Efendim, ekonomi gündemiyle devam edeceğiz. Bayram tatili bitti. Yeni haftada ekonomi gündemi nasıl olacak? Enflasyon açıklanacak. Diğer taraftan memur maaşlarına yapılacak düzenleme için gözler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. CNN Türk editörümüz Gülşen Coşkun Ankara stüdyoda bizleri bekliyor. Gülşen merhaba, kolaylıklar diliyoruz. Şimdi bayram sonrası ekonomi gündeminde hangi gün ve gelişmeler kritik olacak, ne dersin?
Merhaba Büşra. Öncelikle şöyle, sen de söyledin, memurun zammı merak ediliyor. Memur ve emeklinin zamları aslında çok uzun süredir zaten konuşuyoruz bu konuyu. Şimdi bayram sonrası da konuşacağımız yine ilk başlıklar arasında olacak. Şöyle ki şimdi bu zamana kadar net olan bir şey var ki o da şu. En düşük memur maaşı net olarak 22 bin liraya çıkmış olacak. Bunu Cumhurbaşkanı duyurmuştu. Sonrasında ise dedi ki bayram sonrası sözümüzü tutacağız, meclise gelecek dedi Cumhurbaşkanı. Burası net ama şimdi şu kısım birazcık merak ediliyor. 22 bin liraya en düşük memur maaşı çıkacak ama diğer memur maaşları ne olacak? Meclisteki düzenlemenin içeriği ne olacak? Bu merak ediliyor. Şimdi buna baktığımızda bir süredir zaten görüşmeler yapılıyor. Hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı hem de Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından kurumlar birbirleriyle görüşmelerini sürdürüyorlar. Bayram öncesine kadar da sürdürdüler zaten. Bayram sonrasında da yine bu temasların devam etmesi bekleniyor. Bir taraftan Memur Sen'in bazı talepleri vardı bu konuya ilişkin olarak. 22 bin lira konusunda Memur Sen şöyle söylüyor. Bu 22 bin liraya ilave olarak 6. dönem toplu sözleşmede belirlenen, zaten aslında normalde memur maaşları toplu sözleşmedeki oranlarla belirleniyor. Memur maaşlarına zam oranları enflasyon ve toplu sözleşmedeki belirlenen rakamlar baz alınıyor. Ama bir refah payı uygulaması var. Bunun için düzenlemeler ve Cumhurbaşkanı'nın bu 22 bin liraya çıkacak memur maaşı demesinin ardından bir düzenleme gerekiyor. Bu nedenle meclis ayağında konuşuyoruz aslında. İşte Memur Sen'in talepleri arasında da toplu sözleşme zammında, daha doğrusu görüşmelerinde %6'lık bir zam konuşmuştuk. Bu ve aynı zamanda 6 aylık enflasyon farkı ne yansıyacak? Bu bir de refah payı eklensin talebi var. Son olarak bayram öncesinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a da bu taleplerini iletmişlerdi. Şimdi gözümüz kulağımız o düzenlemenin nasıl şekilleneceğinde. Yarın kabine toplantısı var. Bu nedenle beklenti oradan bazı mesajların yeniden verilmesi yönünde. Cumhurbaşkanı kısa süre önce de zaten bayram sonrası meclise gelecek dediği için son rötuşların yine yarın kabinede şekillenmesi, atılması beklentiler arasında. Öncelikle bunun altını çizelim Büşra. Şimdi enflasyondan bahsettik. Şöyle ki bu konu bir taraftan gözümüz kulağımız meclisteki düzenlemeye çevrilmişken bir taraftan da enflasyonu bekliyoruz biz. Neden bekliyoruz? Her ay evet enflasyon rakamlarını konuşuyoruz ama buradaki fark, yani 6 aylık enflasyon netleşeceği için şimdi bu enflasyonun 5 Temmuz'da açıklanacak enflasyon rakamlarının önemi şu: memur ve emekli maaşlarına yansıyacak olan Fark. İşte bu nedenle daha çok konuşuyoruz biz bu enflasyon rakamlarını. 5 Temmuz'da saat 10'da TÜİK açıklayacak rakamları ve orada 6 aylık enflasyon artık netleşmiş olacağı için aşağı yukarı hesaplamaları da yapabiliyoruz biz şu anda beklentilere bakarak en azından. Çünkü elimizde bir 5 aylık bir enflasyon var. Mevcut sürece baktığımızda şöyle işliyor süreç. Memur ve memur emeklileri için zam süreçlerine bakıldığında 6'şer aylık periyotlarla bu enflasyon farkı yansıtılıyor. SSK ve Bağkur emeklilerine ise 6 aylık enflasyon kadar bir zam oranı uygulanıyor. Bu söylediğim gibi 5 aylık elimizde olan rakamlara bakıldığında da bazı hesaplamalar yapılıyor. Az sonra konuğumuzla da konuşuruz. Şimdi 5 aylık rakamlarda da memur ve memur emeklilerine en az %7,13'lük. Şimdi bunu artısı eksisi olabilir ama böyle bir rakam bekleniyor zam oranının yansıması konusunda. SSK ve Bağkur emeklileri ise 6 aylık enflasyon kadar fark yansıtılıyor. Daha doğrusu oran zam olarak yansıtılıyor demiştik. Orada da 15,26'lık bir orandan bahsediyoruz. Hesaplama şimdilik böyle. Peki refah payı ne olacak? Ona ilişkin bir düzenleme gelecek mi? Gelirse ne kadar olur? Şimdi onu da sonraki günlerde yapılacak açıklamalarda bekliyoruz. Özellikle enflasyon ve memur maaşlarına ilişkin süreç böyle. Emekliler noktasında bir parantez açmak gerek belki de Büşra. Şimdi mevcutta en düşük emekli maaşı 7500 lira. Bu 7500 lira ile ilgili olarak da yüksek prim ödeyen emeklilerinin mağduriyetlerinin önlenmesine yönelik bazı adımlar atılabileceği de konuşulabiliyor. Tabii ki dediğimiz gibi emekli maaşlarına da enflasyon farkı da yansıyacağı için oradaki oranlar ne olacak? Bir taraftan da onu takipte olacağız. En düşük memur maaşı 22 bin lira dedik. Bir diğer konuşulan konu da diğer memur maaşları ne olacak peki? Kademeli bir artış mı gelecek? Bunun düzenlemesi nasıl olur? Oradaki düzenlemelerde özellikle ünvan, derece ve meslek kariyer kriterlerine göre de belirleniyor. Bu süreci hep birlikte takip edeceğiz ama çok kısa bir sürede, yani 15 Temmuz'a kadar bu sürecin tamamlanmasını bekliyoruz biz Büşra.
Peki. Şimdi o zaman konuğumuzu da takdim edelim Gülşen. Ekonomist Abdülkadir Develi bizlere katılıyor. Değerli görüşlerini, öngörülerini almak isteriz. Sayın Develi, şimdi ben öncelikle enflasyon öngörünüzü, tahmininizi sorayım. Enflasyonla mücadele konusunda sizce hangi adımlar atılmalı? Ben bu genel soruyu sorayım. Sonrasında memur maaşları ile ilgili detayları Gülşen işin uzmanı Gülşen size yöneltecek.
Elbette tabii ki enflasyon milyonların şu an beklediği bir konu haline geldi. Çünkü düzenlemeler buna göre yapılıyor, farklar buna göre deniyor. Milyonlarca memur, memur emeklisinin gözü kulağı enflasyon farkında. Fakat bunun ötesinde de bir yıl yaşıyoruz biz. Nasıl bir yıl? Refah payını bu yıl çok konuştuk. Geçtiğimiz yılda da refah payını konuştuk. Yani reel ücretteki artış olarak biz bunu nitelendiriyoruz. Dolayısıyla refah payı vurgusu Enflasyon farkının da ötesinde şu anda. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği en düşük memur maaşının 22 bin lira olacak şeklindeki ifadesi ki bu %80-85'lik bir artış öngörüyor. Bu toplu sözleşmedeki o %6'yı ve artı her halükarda çıkacak olan enflasyonun çok çok ötesinde bir rakam. Dolayısıyla bizim daha çok konuşmamız gereken konu refah payının ne olacağı noktasında. Elbette enflasyonla mücadele var. Yani siz maaşları ne kadar yükseltseniz de enflasyon yüksek seyreder ise bu maaşların enflasyona karşı direncini düşürür. Dolayısıyla enflasyon ile mücadele ile aynı anda bu politikaların yürütülmesi oldukça önemli. Ben toplu sözleşme az önce Gülşen Hanım da bahsetti. Artı enflasyon farkı ile beraber ne olacak? Ama elimizde güçlü bir veri var. 22 bin en aşağı en düşük memur maaşının olacağını biz biliyoruz. Buna göre bir projeksiyon kurmak gerekiyor. Kademeli olarak diğer memurların, daha yüksek maaş alan memurların durumu ne olacak diye. Tabii biliyorsunuz maaş bandı arttıkça, aralığı arttıkça oran olarak da bir azalış durumu söz konusu. Fakat ifade ettiğim şey önemli burada. Biz daha çok bu yıl refah payını konuşacağız. Çünkü asgari ücrette %34'lük bir artış oldu. Yıllık bazda %107'lik bir artıştan bahsediyoruz. Ciddi anlamda reel geliri artıran bir düzenleme olarak karşımıza çıktı. Kamu işçilerinde %45'lik bir artış. Bu yine aynı şekilde enflasyonun çok çok ötesinde bir rakam. Burada da yine refah payını çok fazla konuştuk. Dolayısıyla memur ve memur emeklisinin de bu noktadaki beklentisi yüksek. 22 bin bu noktada taban memur maaşı olacak ve refah payı ile beraber kademeli olarak oransal bir artış durumu söz konusu olacak. Tabii burada kök maaş üzerinden mi olacak bu oransal artış?
Sayın Develi, peki sizin beklenti olarak tam rakamsal bir beklenti olarak baktığınızda bir tahmininiz var mı öngörü olarak refah payı özelinde özellikle?
Tabii şuna bakmak gerekiyor. İşte bu en düşük memur maaşı işte 12-13 bin, 22 bine çıkacak %80-85'lik bir artış var. Bu artış hangi kalemler ile sağlanacak? Buna bakmak gerekiyor. Bu kök maaştaki yüzdelik artışla mı olacak ki bu %80-85, yoksa seyyanen bir artış olup onun üzerinden mi bir yüzdelik bir artış olacak? Buna yoğunlaşmak gerekiyor. Bundan yola çıkarak da tahminler yapılabilir diye düşünüyorum. Bu hafta muhtemelen bu güçlü olarak mecliste konuşulacaktır. Ama beklenti seyyanen bir zamın gelmesi ve aynı zamandaki bu kök maaşlara da Oransal, yani bu oransal nasıl hesaplanır? Bir toplu sözleşmeden gelen bir burada bir kazanım var. İşte %6 var, artı enflasyon farkı konur. Bir de bunun üzerine seyyanen bir miktar konulduğu zaman en düşük miktar 22 bine burada gelir ve maaş kademesi arttıkça, yükseldikçe de bu oran azalarak devam eder. Ama seyyanen bir zam ben bekliyorum şahsen.
Peki kademeli bir artıştan bahsediyoruz, hep bunu konuşuyoruz.
Gülşen, bir sorun daha var galiba.
Böyle bir formül olabilir diye. Bu kademeli derken tam olarak nasıl bir şey düşünmeliyiz?
Yani şöyle,
Kademeli olarak bir artıştan kasıt bu. Buyurun.
maaş arttıkça artış oranında bir azalış durumu söz konusu olur. Mesela tamamen oransal bir artış olduğunu varsayalım. 22 bin lira en düşük memur maaşının işte %85. İşte bu 25-30 bin arasında daha farklı olur. 30-35 bin arasında daha farklı olur. Oransal olarak bir azalış durumu söz konusu olur. Zaten uygulanan maaş politikası da bu şekilde. Bunun dediğim gibi detaylarını biz bu hafta öğreneceğiz. Yani burada kök maaş üzerinden oransal bir artış olacak mı? Yoksa seyyanen bir artışla beraber kök maaş üzerinde bir artış olacak mı? İşte bunları bildiğimiz zaman esasında daha doğru projeksiyonlar yapabiliriz.
Sayın Develi, emeklilerle ilgili öngörünüz nedir? Onların beklentileri nedir? Şimdi Gülşen ilk yayında anlatırken detayları, özellikle yüksek prim ödeyenlerin mağduriyetlerinin giderilmesi yönünde bazı adımlar atılabileceğine dikkat çekti. Yine aldığı bilgiler doğrultusunda. Bu anlamda hangi adımlar atılmalı sizce?
Önceki bakanımız Sayın Vedat Bilgin'in de ifade ettiği gibi en düşük memur maaşı, emekli maaşı 7.500 lira oldu biliyorsunuz ve buradan 9.5 milyon insan doğrudan etkilendi. Yani bunlar esasında milyonları ilgilendiren çok güçlü sosyal politikalar. Dolayısıyla daha üst prim ödeyen, daha yüksek miktarda emekli maaşı alanlar bu noktada bir beklenti içerisinde. Dolayısıyla burada bir artış bekleniyor esasında. Yani 14-15 milyon civarında toplam emekli var. İşçi emeklisi var, memur emeklisi var ve bunların her biri bu noktada 7500 üzerinde olanların, yüksek prim ödeyenlerin beklentisini karşılanacağı yönünde de açıklamalar geliyor. Bunlar da nasıl olacak? Refah payı içerecek mi? Enflasyon farkı artı refah payı noktasında nasıl bir düzenleme olacak? Bunun teknik detayları yine önümüzdeki hafta mecliste daha net bir şekilde takip edeceğiz.
Peki Sayın Develi, bu noktada enflasyon hep konuşuyoruz, enflasyon farkı diyoruz. Enflasyon beklentileriniz nelerdir? Bundan sonraki hem Haziran ayına ilişkin olarak 5 Temmuz'da açıklanacak enflasyon hem de bundan sonra enflasyonun seyri konusundaki beklenti. Bunu bir de şu kapsamda da soruyorum. Çünkü bu maaş ücret artışlarında hep şunu da konuşuyoruz. Evet, enflasyon oranında enflasyonu ezdirmeyeceğiz politikası doğrultusunda hükümet adım atıyor ama sonrasında enflasyondaki artış nedeniyle ücretlerde erime meydana geliyor şikayetleri de oluyor. Bu doğrultuda bakıldığında enflasyonun bundan sonraki seyri ve özellikle 5 Temmuz'daki açıklanacak rakam için beklentileriniz neler?
Tabii enflasyon önemli. Satın alma gücünün korunması açısından önemli. Tamam, Temmuz ayında refah payı ile beraber, enflasyon farkı ile beraber, toplu sözleşmeyle beraber bir artış durumu söz konusu olacak. Peki bu artış ne kadar bir şekilde ne kadar korunabilir? Esasen temel soru da bu. Dolayısıyla enflasyon politikalarının biliyorsunuz sıkılaşma kararı alındı yeni ekonomi yönetimi tarafından ve orta vadedeki hedef de %5. Enflasyonun aşağı doğru %5'e gelmesi hedefleniyor ve bu noktada da para politikası sıkılaşması başlandı. Belki bu artarak devam edecek. Bu oldukça önemli. Çünkü kazanımların korunması burada önemli. Yüksek miktarda bir artış olabilir maaşlarda ama siz bunu ne kadar koruyacaksınız? Yıl sonuna kadar ne kadar olacak? Biliyorsunuz önceki ekonomi yönetiminin %25'lik bir hedefi var yıl sonu itibariyle. Fakat şu andaki anketlerde beklenti %38 civarında, 40 civarında. Ama son 2-3 haftada ki o dövizdeki hareketlilik ki bizde enflasyonu çok net olarak etkileyen bir unsur. Dövizde hareketlilik olduğu zaman, arttığı zaman emtia fiyatları, arabalı fiyatları, enerji maliyetleri, lojistik maliyetleri, her hizmet sektörü her biri artıyor. Ve buna bağlı olarak da enflasyonu çok hızlı bir şekilde etkileyen bir faktördür. O yüzden hep ifade ettiğimiz gibi dövizdeki öngörülebilirlik enflasyon ile mücadelede Türkiye'de birinci öncelikteki konu. Bunu sağladıktan sonra enflasyon ile ilgili daha net adımlar atılabilir diye düşünüyorum. Yani gelecek olursak açıklanan rakamlar nerede olacak? Hani 15.26'lık bir 5 aylık bir enflasyon durumu söz konusu. Belki bu %17,5 olabilir, 17 olabilir, bilemiyoruz, bakacağız. Çünkü bu en sonki atakların, yani dövizde meydana gelen artışın neden enflasyon rakamlarına yansıdığını hep beraber izleyeceğiz. Ama önümüzdeki Temmuz ayında, Ağustos ayında, Eylül ayında dövizin artmasından dolayı maliyet artışına bağlı olarak enflasyonda bir miktar yukarı doğru bir hareketlenme durumu söz konusu olabilir. Fakat daha sonra bu döviz girdisiyle beraber, ki biliyorsunuz şu anda turizm sektörü başlıyor. 35 milyar 40 milyar dolarlık girdiler bekleniyor bu noktada. Yine dövizdeki artışın pozitif yönü ise bilindiği üzere ihracatı olan talebin artması, Ve Türkiye'deki diğer yatırım araçlarına olan talebin artmasına bağlı olarak bir döviz girişi olacaktır ki aynı zamanda biliyorsunuz Merkez Bankası'ndaki net rezervlerde de bir artış durumu söz konusu olur. Buradaki döviz bolluğuyla beraber daha öngörülebilir bir döviz kuru ile karşı karşıya kalacağız ki bu da yılın son çeyreğinde ekonomi yöneticilerin enflasyon ile mücadele noktasında elini daha güçlü hale getirecektir.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Develi. Gülşen, sana da çok çok teşekkürler hem soruların hem de değerli bilgilerini bizlerle paylaştığın için.